Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız bir altı Megane bir, sekiz valf. Aracımız yolda hararet yapmış. İstop etti şikayetiyle yola gittik. Aracımızın eksentrik cıvatasının kopuk olduğunu gördük. Şimdi sökeceğiz, göreceğiz. Aracımızın üst kapağını açtık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam takır kuru bakır. Eksentrik milimize hiç yağ gelmemiş. Muhtemelen yağlamayı kestiği için e, araç eksentrik milin cıvatasını o yüzden koparmış diye düşünüyorum. Bir sökelim, altında ne var ne yok daha göreceğiz. Kapağımızın benzin noktalarını, elektrik tesisatını, su tesisatını, herhangi bir şey sıkıntı hepsini söktük. Frenimiz falan çalışıyor. Aracın hararet yapma sebebi muhtemelen yağlamayı fazla kestiği için e, motor kendini sıktığı için, yani yüksek hararet o yüzden yapmış olma ihtimali yüksek. Şimdi kapağımızı söktük, kapağımızı çıkaracağız. Evet arkadaşlar, kapağımızı söktük. Eksentrik horozlarımızı söktük. Horozlarımız sarmış yağsızlıktan. Tam takır kuru bakır şu an. Milimiz sarık. Çatlak. Çatlak. Arkadaşlar yağı şuradan vermişler. Yani dışarıdan eksentrik miline gelsin diye, yağlama yapsın diye dışarıdan yağ vermişler arkadaşlar. Bunun orijinalinde bloğun içinden, kapağın içinden geçip kanallardan gelmesi gerekiyor. Muhtemelen yağ yetersiz geldiği için şimdi arabanın yanına gideyim. Normalde yağ kanalımız burası. Bunu iptal etmişler, tıpa yapmışlar. Yağı da bu borudan dışarıdan yağ müşürün olduğu yerden yağ vermiş arkadaşlar. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Sağlıklı bir şey olduğuna inanmıyorum. Şimdi müşteriyle beraber konuşacağız. Duruma göre hareket edeceğiz. Aracımızın bloktaki tapayı çıkaracağız arkadaşlar şimdi. Matkapla içini deldik. O ara çekmeyi unuttum ama e, kendi çapımızda bir kiriko tarzı bir şey yaptık. Bunu çevirdikçe parçamızı yukarı çekecek. Evet. Parçamız çıktı arkadaşlar. Önce deldik. İçine kılavuz çektik. Kılavuz çektikten sonra cıvata taktık. Cıvataya somun takıp kiriko vazifesi gördük. Bir parçayı yukarıya asıldık. Arkadaşlar bu kanalımız yağ kanalı. Buradan silindir kapağına yağ gidiyor. O silindir kapağındaki arızayı sebebi bu. Arkadaşlar yağ müşürünün oradan rekor yapmışlar. Boru yapmışlar. Yukarıdan bağlamışlar. Yukarıdan bağladıkları için yağ yetmiyor.
Bu arada conta demişken e, arkadaşlar contayı görüyorsunuz. Ufalanıyor. Şimdi burada bir silindir kapağımız vardı Megane bir. Bundan sonraki videoda izlerseniz şu meşhur yağlama kanalı uydurdukları aracımız. Onun silindir kapağı geldi. Bu müşterimiz de Tekirdağ'a gidecekmiş. Yolda kaldığı için aracı bize bıraktı. Nasipse bugün Arif'e e, öğleden sonra teslim ederiz diye düşünüyorum. Müşterimiz de gideceği yere sağ salim gitsin. Parçamızı çıkardık. Ee, az bir şey marşa bastık. Yağ geliyor mu diye kontrol ettik. Yağ geldi. Tekrar bir yağ geldiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Ümit marşa bas bırak. Bas. Bas. Yağımız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tapamızı çıkarmıştık. Contamızı taktık. Contamız payen. Şimdi eksentrik kayışımızı değiştiriyoruz. Rulmanını taktık üzerine. Rulmanımız yeni. Kapağımız gördüğünüz gibi şıkır şıkır oldu. Kapağımız hazır. Termostatımız ve kapağımız yeni. Şimdi arkadaşlar bizim aracın daha önce eski dişliği ver oğlum oradan bana. Bu eksentrik dişlimiz vardı. Dişlimizin kaması kırıktı. Eksentrik dişlimiz değişti. Horozlarımız hepsi sarmıştı. Eksentrik millerimiz sarmıştı. Horozlarımız ve eksentrik millerimiz bunlar da değişti. Ee, eksentriğin keçesi değişti. Yağ kaçağı var diye alt krank keçesini de değiştirdik arkadaşlar. Şimdi kapağımızı takacağız. Daha sonra eksentrikle toplayacağız. Kapağımızı taktık. Kapağımızı sıkıyoruz. Silindir kapağını saatli kol kullanıyoruz arkadaşlar. Aracımızın silindir kapağını komple topladık. Elektrik tesisatları dahil. Yağımızı da koyduk arkadaşlar. Yağımızı değiştirdik. Trigger kayışlarımız yeni. Şimdi nasipse marşa basacağız. Bir aracın sesini duyacağız. Şimdi deneme amaçlı su koyuyoruz. Antifriz koymayacağız. Antifrizi birazdan koyacağız. Bir deneyelim önce aracı. Aracımız bitti arkadaşlar. Nasipse marşımıza basacağız. Kontağı aç. Yağ lambası yanıyor mu?
Kutup başı takıldı oğlum, bir dakika bekle. Kutup başını takmayı unutmuşuk. Kutup başını taktık. Yağlanması yanıyor mu?
Şu an yanıyor.
Tamam. Kulağım bende olsun. Bas marşa. Gaz verme. Evet arkadaşlar. Tek marş. Aracımız çalıştı. Şimdi kontrol edeceğiz. Arızanın nereden kaynaklandığını bilmiyorduk. Aracımızın sorunu arkadaşlar, ee, eksentrik millerini yağlamıyordu. Yani yukarıya yağ gelmiyordu. Şimdi yukarıya yağ geliyor. Çalıştır oğlum arabayı. Gayet de güzel yağlama yapıyor. İstop et. Arkadaşlar aracımızı yola çıktık. Tecrübe ettik. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet sağlıklı. Suya yağ verme olayı yok. Yağ su verme olayı yok. Aracın zaten şikayeti e, yağlama yapmıyor diye gelmişti. E, daha önceki bu işlemi de suya yağ veriyor diye yapmışlar. Oradan kenarlardan borular, morular bir şeyler. Biz orijinaline çevirdik arabayı tekrardan. Şu an için bir sıkıntısı yok. Aracımızı müşterimize teslim ediyoruz. Rabbim kazasız belasız kullanmak nasip etsin.